Kıymetli kardeşlerim, bugün şu sahurun bereketli vaktinde sizlerle paylaşacağımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifi şöyle. Ne mutlu beni görüp de iman edenlere. Enes bin Malik diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu sözü bir kere söyledi. Ne mutlu beni görüp de iman edenlere sözünü bir kere söyledi. Ne mutlu beni görmeden iman edenlere ifadesini ise yedi defa tekrarladı. Evet. Ne mutlu beni görmeden iman edenlere sözünü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yedi kere tekrar etti. Şimdi aslında bunun anlamı herhalde hepimiz tarafından artık tahmin edildi değil mi? Bilindi değil mi? Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden iman edenlerin Cenab-ı Hakk'ın katında ne kadar daha da kıymetli, ne kadar değerli olduklarının açık bir ifadesi. Şimdi değerli kardeşlerim, <clears throat> bir şeyin hakikatini, bir şeyin gerçekliğini kabul etmek için illa onu görmek veya ona dokunmak şart değil. Siz hayatınızda belki hiç Ay'a, Jüpiter'e, Mars'a gitmemişsinizdir. Efendim işte deniz aşırı ülkeler Avustralya, İngiltere, Kanada gibi bir ülkeye hiç gitmemişsiniz, hiç görmemişsinizdir. Ama varlığını kabul ediyorsunuz, kabul ediyoruz. Bunu kabul etmek, gözle görmediğimiz şeyleri hakikatini kabul etmek aslında aklı selim işi. Aklı selimin işidir. Bozulmamış bir akıl bu hakikati kabul eder. Dolayısıyla Allahu Teala Celle Celaluhu emirlerini ve yasaklarını kullarına bildirmek amacıyla kulların içinden elçiler seçer. Hani <clears throat> teşbihte hata olmasın, devletlerin büyük elçileri olur. O devlet adına giderler, başka bir ülkede iş yaparlar. Başka ülkelerde diğer devletler, mesela ülkemizin başka ülkelerde hemen hemen dünyadaki bütün devletlerde elçileri vardır. Kendi ülkemizi tanıtmak, değil mi? Kendi ülkemizi orada tanıtabilmek, kendi ülkemiz ile onlar arasındaki irtibatı sağlayabilmek için elçilerin atanması gayet doğal bir şey. Kimse ne lüzum var kardeşim büyük elçilere diyebiliyor mu? Var mı bunun bir mantığı, bu sorunun mantığı yok. Allah Azze ve Celle de bize emirlerini, yasaklarını bildirmek için elçiler seçer. Şimdi niye bu elçiler var? Aslında şunun için. Bu elçilerin bize anlattığı her şey şu dünya hayatındaki yaşantımızın düzeni içindir aziz kardeşlerim. Bakın bunun için peygamberlere ihtiyaç vardır. Yani peygamberlerin bizim bireysel, ailevi ve toplumsal hayatımızın düzeni için kuralları Allah'tan aldıkları vahiy ile bize bildirirler.
Ticari hayatta hangi kurallar gerekiyor ki güzel bir ticari ortam olsun? Aile hayatında hangi kurallar gerekiyor ki aile hayatı düzgün olsun, mutlu, huzurlu olsun? Bireysel hayat ile ilgili insana neler gerekiyor? Namaz niçin farz kılınmış? Yalan niçin haram? İçki, kumar neden haram? Hırsızlık, aklı uyuşturan uyuşturucunun çeşitleri alkoldür, efendime söyleyeyim işte uyuşturucu ve çeşitleridir. Neden haram kılınmış? Neden anne babaya hürmet etmek lazım? Değil mi? Neden yuva kurmak gerekiyor? Helalinden nikahlı bir aile kurmak gerekiyor. Neden nikahsız birliktelikler, buluşmalar haram kılınmış? Bütün bunların aslında bir anlamı var. Niye? Ta ki insanoğlu bu dünyada rahat yaşasın, huzurlu olsun. Onun için eskiden araçlarımızın arkasında HUZUR İSLAM'DADIR sözünü hep görmüşsünüzdür. Eskiden görüyorduk, şimdi ne anlama gelmez, gel, gelen, ne manaya geldiğini bilmediğimiz İngilizce, Fransızca, Çince, Rusça bir takım kelimeler var arabaların arkasında. Hatta böyle tişörtlerin üzerinde hep yazar değil mi? Ne anlama geldiğini de bilmiyor çocuk. Delikanlı ne anlama geldiğini de bilmiyor. Tuhaf tuhaf yazar. Ne manaya geldiğini bilmiyor. Hatta bazı manalar böyle din, diyanete yüzde yüz ters. İmanımıza aykırı sözler. Yani bir de tuhaf olmaya başladık biz Müslüman. Dükkanlarımızın üzerine isim koyarız. Ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Hep böyle batıya bir hayranlık. Ama arabaların, özellikle kamyonların arkasında yazardı. HUZUR İSLAM'DA. Büyük şapkalar oldu kamyonların önünde. HUZUR İSLAM'DA. Niye? İşte İslam'ı Allah-u Teala peygamberleri, elçileri aracılığıyla bunun için göndermiş. Ta ki huzurlu olalım. Mutlu olalım, yeryüzünde yüzde yüz adalet olsun, merhamet olsun, paylaşım olsun. Şu gezegende insanoğlu rahat ve güzel bir şekilde yaşasın. Dolayısıyla şuna bitireyim kıymetli kardeşlerim. Peygamberimiz Aleyhisselam ve sahabenin yaşadığı döneme asr-ı saadet deniliyor. Niye? Niye mutluluk asrı denilmiş o döneme? İşte Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği kurallar o gün yaşanıyordu. İnsanlar sokakta da, çarşıda da, evinde de milyonlar da olsa o kurallara uydular ve mutlu oldular. Şimdi cebimiz dolu, midemiz dolu, bindiğimiz araba gayet iyi, oturduğumuz evler gayet geniş ama depresyon, ama stres, ama sıkıntı, ama bunalım, ama neticesi Allah muhafaza intiharlara e, neticelenen vahim hayatlar. Niye? Yani çok mal, çok dünyalı, çok bunların sahibi olmak mutluluk sebebi değil. İslam'a göre yaşamak önemli. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam görmeden onu iman edenlere, bu peygamber kendisi ve getirdiği şeyler haktır, doğrudur diyen insanlara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne mutlu onlara demiş.
İşte elhamdülillah biz onlardanız. Ya Rabbi sana hamdolsun. Resulullah'ı dünya gözüyle görmeden ona iman ettik. Sana hamdolsun ya Rabbi. Bizi bu imandan Rabbim mahrum eylemesin. Görmeden iman ettiğimiz Muhammed Aleyhisselam'ı cennette onu komşu olarak görebilme Allah şu gözlere nasip eylesin. Onun getirdiği hayat biçimi <clears throat> huzurun yüzde yüz adresi kaynağı olan İslam'a göre bir hayat yaşayıp bu İslam'a göre bir hayatı yaşarken son nefeslerimize huzuruna gidebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İnşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.